Kostic kadroya alınmadı abi. Filip Kostic'in kadroya alınmama sebebi neydi? Herhangi bir problem var mı Kostic'le alakalı?
Yok.
Yani çünkü Galatasaray maçından sonra tartışma çıktı iddiası oldu.
Hiçbir problem yok. Ya yok ya.
Fred işte neden sonradan terk etti gibi iddialar vardı. O yüzden biraz sordum.
Bakın hoca elinde 14 tane şu an sağlam iyi yabancı oyuncu var. Ve maç içinde kimi nerede kullanacaksa ona göre bir planlama yaptı. Geçen maç Galatasaray maçında Djiku ilk defa yabancı kontenjanından dolayı dışarıda kalmadı mı? Diego Carlos'la beraber kaldı.
Evet.
Djiku değersiz bir oyuncu mu? Peki Maximin haftalarca kadroya alınmadı. Fenerbahçe'nin şu an en pahalı yıldızlarından biri değil mi? En pahalı yıldızlarından biri. 8 milyon euroluk bir futbolcu. Direkt maaşını Fenerbahçe ödüyor. 8 milyon euro. Bu yıldız değil mi? Gelelim Osayi'ye. Yeri geliyor yabancı kontenjandan kaç hafta kadroya giremedi. Şimdi olaya böyle bak. Kostic haftalarca üst üste maçlar oynadı. Çok yıprandı. Üst üste birikti birikti. Farkındaysanız Galatasaray maçında da onu oyundan aldı. Performansı çünkü artık yoruldu. Yani şimdi 30 yaş ve üstü oyuncularda bazen çok üst üste oynanan maçlardan sonra yük biniyor ve yoruluyorlar. Ben bunu kulübe, Samandıra'ya sorduğum zaman direkt bana bu şekilde açıklama yaptılar. Yani sebebi bu. Üst üste maçlar oynadı. Çok yoruldu, yıprandı. Hoca bu maçta da Maximin'i, İrfan'ı, Tadic'i kullanacağı için Oğuz'u 4 tane elinde kanat olduğu için bu maçta Kostic'i dinlendirmek istedi.